Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz Görkem? He?
Uy.
Zeytin kıracağız. Dur. Sen vur bakayım, bir tane kırabilecek misin? Hii, yavaş. <laughs> Yavaş kıracaksın oğlum. Bu da senin yanında kalsın böyle. Bak böyle vuracağım böyle bak. Yo yo, yanına koy, yere dökülmesin anneciğim. Bunu böyle yanına al. Bu böyle yanına al. Bak nasıl yapacaksın biliyor musun? Bu tokmağı tutacaksın. Bak böyle tuttun ya. Gördün mü? Böyle vuracaksın. Sen de bak önünde kırılmış var. O kırılmışı da al aşkım. Bak böyle yavaş, tamam mı? Çok hızlı değil. Heh. Öyle çekirdeğini kırmayalım bak. Görüyor musun? Hepsi kırıldı. Vurma, kırılmadı. Kırılmadı. Hayır hayır, bu kadar. Anneciğim hep ezdin aşkım. Bunları atalım içine, ezilmesin. Bak önünde de var. Bak o da kırılmış. Su değil o, yağ.
Ya.
Zeytinyağı. Yiyecek misin zeytinyağı?
Hı hı.
<laughs> Hadi kır bakalım.
Ben yiyeceğim.
<gasps> Bak bak, ben hepsini kırdım bak. Böyle çok hızlı vurmayacaksın. Çok da yavaş vurmayacaksın.
<laughs>
<laughs> Hep fırlıyor. Kır hadi. Kır onları, kır. Tut bakalım bu bidonu. Tut bakalım o bidonu. Dökülmesin. Aferin sana. Oluyor oluyor. Koy bakalım bir avuç. Dur. Böyle koy. Hadi bakalım. Yavaş yavaş kır anneciğim.
Bir tane.
Yok yok, yeter, karışır, kırılmışlar kırılmamışlar karışmasın birbirine. Birer tane vur böyle. Vur bakayım. Hey, ezdin. <laughs> Ezdin mi?
Dolduruyor.
Hadi doldur bakalım. Bir tanesine vur. Bir tanesine. Heh, aferin, çok güzel kırdın bu defa.
Yağı çıktı.
Evet, yağ çıktı. Ben de sana yardım edeyim böyle.
<laughs> Suyu.
Oğlum hep fırlıyor fırlıyor. Yavaş. Heh, tamam tamam, çok kırmadan. Aferin sana, çözdün bu işi kral. Tam o kalsın. <laughs> Hadi diğerini vur. Vur vur vur. Aferin aferin. Yavaş oğlum, yavaş. <laughs> Yavaş oğlum. Bak bak bak. Anneye bak, anneye bak. Ver onu bana, sen bununla kır.
Tamam.
Onu bana ver. Heh. Bak böyle. Kır bakalım. Heh, tamam tamam. Ne yaptın? Kırdın bunu 2 dakikada. Tak bakalım onu yerine. Sıkıca tak. Sıkıca. Sıkıca kapattım, vur. Heh, bak kırıldı, bunu çıkar. Aferin sana. Aferin. Devam devam. <laughs> Ya, tamam. Paramparça oldu. 40 parça, evet. Bunu sen yiyeceksin, tamam mı?
Sen yedin.
<laughs> Sen ye onu. Dur bak, çok koyma, karışmasın birbirine. Al. Al. Anneciğim çok koyma. Bak bak böyle önüne birer tane birer tane al. Bak bir tane aldın ya, kırdın ya.
Aferin sana. Çok güzel kırıyorsun. Aferin sana. Önüne bir tane al bak, böyle hepsi dağılıyor. Bir tane al önüne. Heh. Aferin, aferin benim oğluma. Çok dikkatlisin sen.
Bir de düşmüş.
Birer tane birer tane al önüne. Birer tane. Heh, tamam tamam parça. <laughs> Güzel mi? Zevkli mi?
Aa, tam tam
Nasıl, zevkli mi zeytin kırmak? He? Yavaş. Bir, iki. İki tane birden kırdın. Aferin sana. Hadi koy bakalım.
Anne.
Hadi biz bu şişeyi doldurup gelelim. İşte bitirdik. Gel koy. Doldur bakalım içine. Doldur, dolduralım bütün zeytinleri. Getir, getir böyle önüne. Doldur, doldur, doldur. Ondan sonra da afiyetle yiyeceğiz. Doldur anneciğim, doldur. Aferin sana Görkem. Ellerin ne olmuş öyle?
Ya oldu ya.
<laughs> Yağ oldu ya. Aferin sana. Doldur doldur bunların içinde doldur doldur. Aferin sana, bir sürü zeytin kırdık. Sen olmasan ben bitiremezdim ki.
Hı hı.
Ellerine sağlık. Çek bak, çek elini, ben koyacağım. Çek elini. Çek, zeytini dolduramıyorum. <laughs> Bak. Çek elini, dolduracağım ben zeytini. Acele acele dolduralım hadi, okul saati geldi. Ya, çek bakalım elini. Allah Allah. Doldur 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 doldur. Bak kendisi koyuyor, bana koydurtmuyor bak. <laughs> Seni yaramaz, aç. Aç dedim. <laughs> Aç, ben de koyacağım. Neyse dur bekleyeyim. Aç aç aç. <laughs> Açtım, ben de koyacağım. <laughs> Ay, aferin sana. Bu kışın zeytin de hazır.